Kanalımdan herkese merhaba. Bugün zaman ayarlı prizlerden bahsedeceğiz. Zaman ayarlı priz nedir peki? Zaman ayarlı prizler herhangi bir elektrikli cihazı belli bir zaman diliminde sizin komutunuzla çalıştırıp durduran cihazlardır. Şu an elimdeki mekanik bir zaman ayarlı priz. Bu ürün şu an topraklı bir fişe taktım. üç bin beş yüz watt'a kadar çalışan cihazlarda güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben bu ürünü piyasada otuz liraya aldım. Siz internetten daha da ucuza alabilirsiniz. Cihaz yirmi dört saat prensibiyle çalışan bir cihazdır. Cihaz sadece saat yönünde çalışan bir cihazdır. Üzerinde tırnaklar bulunur ve her bir tırnak on beş dakikayı ifade etmektedir. Cihazın iki modu var. Şu an görünen mod zaman ayarlı modunda. Eğer cihazın şu butonunu şu şekilde yukarı kaldırırsanız şu an bu cihaz sadece topraklı priz modunda oldu. Ve bu cihazın çocuk emniyetli kısımlarda olduğu için çocukların buraya herhangi bir şey sokup bu kısmı açması çok zor. Peki bu cihazı evimizde nelerde kullanabiliriz? Cihazımızı elektrikli ısıtıcı, U F O, yağlı radyatör gibi elektrikle çalışan ısıtıcılar, telefon şarj ederken, sabah kahvemizin ya da kettle'ımızın suyunun ya da ekmek ısıtıcımızın ya da evdeki gece lambamızın belli bir zaman diliminde çalışıp durmasını istiyorsak bu cihazı güvenli bir şekilde kullanabiliriz. Peki zaman ayarlı modu nasıl ayarlayacağız? Hemen şu şekilde aşağı indirdiğimizde şu an zaman ayarlı moda geçti. Peki cihazı nasıl çalıştıracağız? Günün saatiyle aynı saatte çalışması için diyelim ki bir elektrikli ısıtıcımızı buna takacağımızı farz edelim. Akşam saatin sekiz olduğunu düşüne-, düşünelim ya da dokuz olduğunu düşünelim. İlk önce çalıştırmak istediğiniz cihazı, diyelim ki bu elektrikli soba olsun, buraya takıyorsunuz. Elektrikli sobanın fişini buraya taktıktan sonra bu cihaza komut vermeniz gerekiyor. Cihaz üzerinde doksan altı tane tırnak var. Bu tırnaklardan her biri on beş dakikayı ifade ediyor. Siz diyelim ki cihazın dokuzda çalışmasını istiyorsunuz. Şuradaki tırnağın üzerine bastığınızda cihaz şu modda on beş dakika çalışıp duracak. Ama siz diyelim ki elektrikli sobanızın bir saat çalışıp yarım saat durmasını istiyorsunuz. Bunun için dört tane tırnağı aşağı indirmeniz gerekiyor. Şu iki tırnağı atlayarak geçiyorum. Yani bir saat çalıştı, yarım saat durdu ve cihaz tekrar on beş dakika daha çalıştı. Siz bu cihazı bu şekilde gerekli komutları vererek U F O'nuzun ya da benzeri elektrikli ısıtıcılarınızın çalışmasını sağlayabilirsiniz. Cihazın en büyük sıkıntısı ve dezavantajı, cihaza siz bu şekilde tırnaklarını indirdikten sonra cihaz kendi kendine çalışmıyor. Gördüğünüz gibi şurada bir ışık var ve ben bunu manuel olarak çeviriyorum. Bakın Cihaz şu an komutu aldı. Bu ışığın yanından emin olmalısınız ya da benzer ürünlerde başka bir şekilde olabilir. Cihaz şu an burada bir saat çalışacak. Yani elektrikli sobayı bir saat çalıştıracak. Yarım saat duracak ve on beş dakika tekrar çalıştıracak. Ta ki günün diğer kısmında eğer cihaza başka komut vermezseniz buraya gelip cihazı tekrar çalıştıracak. Yani soba burada takılı olduğu müddetçe ve bu üzerindeki tırnakların yeri değiştirmediği müddetçe cihaz bu döngüyü sürdürecek gidecek. Diyelim ki cihaz bu modda çalışıyordu ama siz araya e, cihaza tekrar bir komut vermek istiyorsunuz. Bunu verebilirsiniz. Cihaz bunu tekrar kabul eder. Diyelim ki şurada cihazın on beş dakika daha çalışmasını istiyorsunuz. Yani diğerlerinde herhangi bir ayarlama yapmadan aradakileri indirip kaldırarak cihaza tekrar komut verebilirsiniz. Yani tekrar bunu çevirmenize falan gerek yok. Dediğim gibi U F O, yağlı radyatör, elektrikli ısıtıcı gibi cihazlarınızda bunu güvenle kullanabilirsiniz. Peki bunun dışında bu cihaz nerelerde kullanılır? Diyelim ki telefon şarj ediyorsunuz. Telefonun bir saat çalışıp durmasını istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an dört tane tırnak aşağı doğru çalışıyor. Şu an bu cihaz, yani telefonun fişini buraya taktığınızda telefon bir saat çalışır ve bir saat sonra durur. Ya da sabah kalktığınızda suyunuzun, yani kahve içiyorsunuz ya da çay içiyorsunuz, suyun hazır olmasını istiyorsunuz. Şu şekilde yapabilirsiniz. Saatin akşam yirmi dört olduğunu düşünelim. Şuradaki yirmi dört tırnağını aşağı indiriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben sabah yedide suyumun kaynamasını istiyorum. Şuradaki yedinin üzerindeki tırnağı aşağı doğru indiriyorsunuz. Şu an bu cihaza çalışır vaziyette değil. Cihazın tırnağını aktif hale getirmeniz lazım. Bu cihaz burada bir şey olsun ya da olmasın, takılı olsun ya da olmasın çalışmayı sürdürür. Cihaz şu an komutunu aldı. Burada on beş dakika çalışacak ve ta ki sabah yediye kadar herhangi bir çalışma olmayacak. Sabah yediye geldiğinde eğer kettle buna takılıysa kettle'daki suyu kaynatıp sizin suyunuzu hazır hale getirecek. Siz bunu bir ekmek ısıtıcısı için ya da benzer prensipte çalışan cihazlar için kullanabilirsiniz. Tabii ki şu an bu kısımda kettle'ın çalışmasına gerek olmadığı için, yani bu komuttayken kettle'ın fişinin burada olmaması gerekiyor. Cihazın böyle bir dezavantajı var ne yazık ki. Bu şekilde komutu vererek ya da diyelim ki siz karı koca çalışıyorsunuz ve eve geldiğinizde U F O'nuzun ya da elektrikli ısıtıcınızın ya da çocuklarınız sizden daha erken eve geliyor. U F O'nuzun ya da benzer ısıtıcının çalışmasını istiyorsunuz. Yine bu şekilde buna komutlar vererek diyelim ki Saat on ikide cihazın çalışmasını istiyorsunuz. Siz şuradaki on iki tırnağın üzerine bastıracaksınız. Ve cihazın nedir? Elektrikli ısıtıcının yarım saat çalışmasını istiyorsunuz. Şu an bu cihaz, önce cihaza komutu veriyorsunuz. Komutu verdiniz. Bakın ışığı yanıyor. Ama şu an tabi cihaza bir şey takılı olmaması gerekiyor. Bu kısım geçtikten sonra, yani şu içerideki küçük, küçük tırnak var ya beyaz. Şuraya boşa düştükten sonra buradaki U F O'nuzun fişini ya da elektrik ısıtıcının fişini buraya takacaksınız. Bu cihaz ta ki öğlen on iki olduğunda, yani şu an on iki biraz geçiyor ama on iki olduğunda U F O'nuzu otomatik olarak çalıştırıp evi sıcak hale getirecektir. Bu ve benzeri cihazlar için cihaz gerçekten kullanışlı. Peki on beş dakikada bir mi atıyor? on beş dakikada bir atmıyor arkadaşlar. Şu şekilde bir sıkıntı oluyor. Şu an gördüğünüz gibi tek tırnak aşağı inik durumda. Bunu mekanik olarak çevirdiğiniz için bazen az çevrilebiliyor. Bazen az çevrildiği için bende yirmi iki dakikaya kadar çıktı. Ama siz sonraki tırnakları aşağı indirdiğinizde onlar on beş dakika prensibiyle çalışacaktır. Sadece ilk tırnağın orada bir sıkıntı oluyor. Onu tam çevirdiğini kişi anlayamıyor. Yani biraz fazla ya da az çevrilebiliyor. Bunun dışında cihaz gerçekten güvenli bir cihaz. Videom burada son buldu. Benzer videoların devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.